Evet arkadaşlar, yeni güncelleme ile ilgili ilk sneak peek yayınlanmış, bir baştan sona beraber izleyeceğiz. Daha sonrasında da üzerinde biraz konuşup biraz da sandık açmayı düşünüyorum. Biraz da sandık açıp videoyu yavaştan bitireceğiz. Şöyle bir başlayalım. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğimiz gibi Captain America Brave New World güncellemesi geliyormuş. İki karakterimiz var ki zaten bunu da tahmin ediyorduk. Şöyle dönelim. İlki Falcon karakteri, devamında da Kırmızı Hulk karakteri var arkadaşlar. Şimdi oyuna girip biraz da oyundan konuşalım. Arkadaşlar zaten bunlardan dün yeteri kadar detaylıca bahsettiğim için burada çok detayına girmeyeceğim. Sadece ufak tefek üstünkörü bir şeylerden bahsedeceğim. İlk olarak sneak peek notlarında arkadaşlar bu karakterlerden birinin kahraman, birinin de süper kötü olduğunu belirtmişler. Yani kesin olarak birinin kahraman, birinin süper kötü olduğunu biliyoruz ve Falcon karakteri çok yüksek bir ihtimalle kahraman olacak. Aksi olacağını düşünmüyorum. Kırmızı Hulk karakteri de süper kötü olacak. Yani kahramandan, yani şu anki şu kostümü bu arada kahraman. Kahramandan süper kötüye döneceğini de biliyoruz. Yani bu da bu karakteri dövüşçü süper kötü yapıyor. Eğer ki bu karakter kategori 4 alırsa Hulk karakterini geçme olasılığı var. Bu arada ondan da bahsedeyim. Sneak peek notlarında gene bu karakterlerin ikisinin de geliştirme alacağından bahsetmişler. Yani Falcon karakteri kesin olarak kategori 4 alıyor. Kırmızı Hulk karakterinin geliştirme alacağından bahsetmişler ama kategori 4 mü yoksa sadece kategori 3 mü gelecek? Ya da potansiyel mi gelecek? Burası net belli değil arkadaşlar. O yüzden kesin bir şey diyemiyorum. Yani bu karakter kategori 3'ün üstüne kategori 4 de alabilir. Sadece kategori 3 ya da potansiyel de alabilir. O da zaten geldiği zaman bakacağız. Son olarak arkadaşlar sneak peek notlarında gene şey belirtmemişler. İşte detayları güncelleme notlarında paylaşacağız diye bir şey dememişler. Bunu demedikleri zaman da arkadaşlar daha fazla sneak peek geleceğini biliyoruz. Yani bu iki karakter bizim aldığımız yegane güncelleme değil. Yani sadece bu karakterlere güncelleme gelmiyor. En az bir sneak peek daha göreceğiz. Yani en az bir karaktere daha güncelleme gelecek ya da oyuna yeni bir karakter gelecek. Burası da kesin diyebilirim. Yani bu dün bahsetmiştik ya, işte lider karakteri falan gelebilir diye. O tarz bir karakter görevi. Yeni bir karakter görebiliriz dediğim gibi. Ya da işte oyunda olan bir karaktere güncelleme, kostüm falan da gelebilir, geliştirme falan da gelebilir. Dediğim gibi filmin detaylarına çok hakim olmadığım için hangi karakterlere güncelleme gelebilir tarzı bir konuşma da yapamıyorum burada, onu da belirteyim.
Yani arkadaşlar güncelleme genel anlamda bu şekilde. Bakalım yarın bir sneak peek yayınlanırsa, hani farklı bir karaktere falan da güncelleme gelirse ya da yeni bir karakter gelirse onu da sizinle paylaşırım. Ben de merak ediyorum acaba ne gelecek başka diye. <laughs> Onu da göreceğiz. Arkadaşlar bir de şu hazır Uru birleştirme etkinliği varken şuradan belki bir Odin Urusu falan alırız. Yani 37 gibi görünüyor ama ben Uruların pek çoğunu kilitledim, yararlı olanları. Şu saldırılar bana lazım oluyor. YP'de lazım oluyor. Şunlar belki lazım olabilir ileride diye kitlemiştim. Ama diğerlerine ihtiyacım yok. Diğerlerine basabiliriz. Şöyle bir onarlı onarlı basalım bakalım. Bir Odin Urusu falan alacak mıyız? Hatta hızlı geçelim. Evet, buradan hiçbir şey gelmedi. Bir daha basıyorum. Bir tane geldi. Ama elektrik hasarı geldi ya. Ya bu ateş hasarı olsaydı ya da zihin hasarı da olurdu. Buz hasarı da olurdu da onlar biraz daha kullanışlı. Ama elektrik hasarı veren çok sağlam bir <clears throat> karakterimiz olmadığı için çok kullanışlı diyemeyeceğim. Çünkü elimde de var hatta ondan galiba. 5 tane olmuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Tekrardan birleştireceğim. Hepsini birleştir. Çok bir şey kalmamış zaten. Evet. Aslında bunların kilidini açıp da devam edebilirim de. Belki lazım olur arkadaşlar bunlar ileride, o yüzden şimdilik dursun elimde, zaten azlar. Dönelim gelelim arkadaşlar, biraz da hikaye sandığından açalım. Bakalım buralardan bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Şöyle yapalım. Kaç sandığım var? 82 mi? İyi, bayağı da biriktirmişim ha. Belki CTP denk gelir, belli mi olur? <laughs> Şansa bak. CTP denk gelir mi dedim. Geldi arkadaşlar. Aşım CTP geldi. Oyundaki en kötü CTP geldi. Ama arkadaşlar en ufak bir şikayetim yok. En kötü CTP'yi bile bildiğiniz üzere oyunda kullanabiliyoruz. O yüzden hani yani ne gelirse gelsin bana hiç fark etmiyor. Aşım geldiği de güzel oldu gayet. Çünkü ben bunları şeyde kullanıyorum. Birleştirmede falan kullanıyorum. Hatta bazen mükemmel. Oha! İkinci CTP geldi. Ne oluyor lan? Yuh! Arkadaşlar bu arada buradan neredeyse 2 yıldır 3 yıldır falan CTP alamıyordum ben. Yani samimi söylüyorum, hakikaten en az 2 yıl olmuştur buradan CTP almayalı. Yuh, 2 tane üst üste verdi. Dur lan, şansım yerinde, biraz daha devam edelim. Evet, bu sefer gelmedi. <laughs> Bu sefer tutmadı. Bu arada sabır CTP de kötü, onu belirteyim de. Yani oyundaki en kötü 2 CTP aldım diyebilirim. Gene gelmedi. Sıkıntı yok, 2 tane aldık ya, bence gayet iyiydi. Bir de 6 yıldız tür bileti verseydi daha da iyi olurdu da işte vermedi. Dediğim gibi arkadaşlar oyundaki en kötü 2 CTP aldım. Biri sabır, biri aşım zaten oyundaki kötü CTP'ler. Ama hiçbir sıkıntı yok. Ben zaten bunları ya mükemmel öfkelere değişim atmak için kullanıyorum ya da CTP birleştirirken falan kullanıyorum. O yüzden gayet de işimi görüyorlar. O konuda şikayet edemem. Devam edelim. Burada da 41 sandığımız var. Bakalım. Ya gerçi buradan da iyi bir şey gelmiyor ki. Yani ISO 8'leri artık basması çok kolay olduğu için yani yeni oyuncuların aslında biraz daha düşük seviyeli oyuncuların bu tarz şeyler oldukça işine yarar ama benim yaramıyor arkadaşlar. Çünkü bende çok fazla var. Yani zamanla çok birikiyor onlar. ISO 8'lerin pek bir değeri kalmıyor. Ama öte yandan şuradaki Odin urularını isterim işte. Kaç sandığım var? 46. Hadi bir deneyelim bakalım. Odin urusu isteriz. Geldi mi? Gelmedi. Bir daha deneyelim. Geldi mi? Bir tane geldi. Güzel. Ama yani en kötü Odin urularından biri geldi. Neyse gene Odin urusu Odin urusu arkadaşlar. Yani en kötüsü bile normal urudan daha iyi. O yüzden bir şikayetim yok. Bir tane daha geldi. Güzel. Fiziksel saldırı ve yetenek bekleme. Yani enerji Odin uruları biraz daha lazım oluyor ama bu da okey ya. Bence gayet iyi. Sıkıntı yok yani. Devam edelim. Gelecek burada bitiyor. Şuradaki burada 49 sandım. Bayağı da açmamışım ben bunları bu arada. Birikmiş böyle. Arkadaşlar bir de sanırım bunları iyice biriktirip öyle açmak daha iyi ya. Yani ben azar azar biriktiği zaman açıyorum, hiçbir şey çıkmıyor ama çok biriktiği zaman açtığımda güzel şeyler yakalayabiliyorum. O yüzden aslında bayağı bir biriktirip öyle açmak lazım. Premium kart yok. Sorun yok. 2 tane CTP aldık. Bence o gayet de yeter bana. Başka açacağım bir şey var mıdır? Ben nereye girdim ya? Değil, Gölge Diyar. Şimdi buradan bir günü var. Buna ne kadar token gidiyordu ya? 5000 miydi? İki kere mi alabiliyorduk? Neyse bir 5000 kadar harcayalım ya. Belki şuradan bir CTP denk getiririz. Hadi. Buradan CTP geliyor muydu? Onu da hatırlamıyorum. Geliyor muydu ya? Evet geliyor. Hadi. Gelmedi. Hadi oğlum. Gelmedi. Hadi be. Yok gelmedi. Arkadaşlar bu geri kalanını saklayacağım çünkü karbonadyumu aylık olarak alıyorum ben. O yüzden o tokenin kalması gerekiyor. Aslında buradan bu arada şey de yapabilirsiniz. Nerede o? Buradan CTP sandığı da alınabilir. Mesela arkadaşlar benim biriktiği olmuştu. Bir ara benim 20.000 kadar tokenim vardı. İsteseydim CTP sandığı alabilirdim. Ama almadım. Niye? Çünkü buradan zaten alma şansım var ama ayrıyetten arkadaşlar buradan ekstra şeyler de malzemeler de geliyor. Güzel malzemeler var buradan. O yüzden ben bunu açmayı tercih ediyorum ve siz de şansınıza güveniyorsanız eğer buna yönelmeniz daha mantıklı olur. Güvenmiyorsanız CTP'ye de yönelebilirsiniz direkt olarak. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bir de şey var da Bayağı bir şey biriktirdim ben. Şu artefakt bayağı da değilmiş de aslında bir 20 bin kadar çok bir şey değilmiş. Ya bunu da başka bir videoda açarız ya. Şimdilik dursun. Evet, sanırım arkadaşlar benim de bahsedeceklerim bu kadar. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.